Ben, Kenan Baran. Herkes beni tanır, ya tanımak ister ya da kıskanır. Çünkü ben hep kazandım. Hayat bana cömert davrandı. Ya da ben ondan zorla aldım ne istediysem. Gücümle, paramla, karizmamla. Kadınlar beni isterdi. Erkekler bana hayran olurdu. İnsanlar girdiğim odada ayağa kalkar, ben susunca nefeslerini tutarlardı. Çünkü ben kraldım, öyle büyütüldüm. Annem bana hep öyle baktı. Gözlerinde taç vardı ben daha 10 yaşındayken bile. Sen farklısın derdi. Sen eşi benzeri olmayan bir çocuksun. Ama kimse o çocuğun içini sormadı. O çocuk bir gün annesi ortadan kaybolunca yüreği paramparça oldu. Babası ise hep uzak, hep yabancıydı. Sevgi yoktu evimizde. Sadece talimatlar, beklentiler, cezalar vardı. Belki de o yüzden büyüyünce insanları yönetmek istedim. Kadınları elde etmek, onları çevremde tutmak, hepsi bir güvenlik ağıydı. Ben yalnız kalmaktan korkuyordum. Handan'la evlendiğimde ona sadık kalabileceğime inanmadım hiçbir zaman. Ama onu kaybetmeyi de göze alamadım. Alışkanlık mıydı, sevgi mi, yoksa sadece benliğimin bir parçası mıydı? Hala emin değilim. Ama biliyorum ki Handan beni hep tuttu. Sonra Fadi çıktı karşıma. O genç, inatçı gözlerinin içiyle konuşan kadın bana meydan okudu. İlk defa biri bana dur dedi. O ana kadar hep av bendim, avcıydım sözde. Ama Fadi'yi gördüğümde avın peşinden sürüklenen bir köpek gibi oldum. Onu elde etmek istedim. Ettim de ama yetmedi. Çünkü Fadi sadece güzel değildi. Eksiklerimi görüyordu. Kenan senin içinde ne var? Diye bakıyordu. O gözlerle, o sessizlikle. Korktum. Kaybedeceğim diye iki kadını birden idare etmeye çalıştım. Yalan söyledim, aldattım, bahaneler buldum. Ama en sonunda gerçek en güçlü yalanı bile yıkar. Handan öğrendi. Fadi dayanamadı. Her şey elimden kaydı gitti. Param, saygınlığım, işim ve ilk defa aynaya baktığımda gözlerimin altındaki yorgunluğu gördüm. Terapiste gittiğimde benim neyim eksik dedim. O ise sadece sustu. İçimdeki küçük çocuk çıktı ortaya. O ağlayan, sevilmek isteyen çocuk, yıllardır susturduğum, duymamazlıktan geldiğim ve anladım. Ben kral falan değildim. Ben sadece sevilmek isteyen bir çocuktum. Ama sevilmenin yolunu yanlış öğrenmiştim. Artık yeni bir yol seçmem gerektiğini biliyorum. Taç düştü, saray yıkıldı. Ama belki o yıkıntıların altından gerçek Kenan çıkabilir. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. KitMit'le.